Selam arkadaşlar. 2025 üniversite tercih sonuçları sonunda açıklandı. Biraz gecikmeli açıklandı. 12 günde açıklandı. YKS tercih sonuçlarına şöyle bir bakalım. Duyurusu ÖSYM'nin sitesinden geldi. Sonuçlar yeni açıklandığı için ÖSYM'nin sitesi bayağı bir yoğun. O yüzden bayağı bir yavaş ilerliyor. Tercih sonuçları bugün itibariyle açıklandı. 9.45'te açıklanmış. Tercih sonuçlarınızı ÖSYM sayfanıza girerek bakabilirsiniz. Tercih sonuçlarına göre herhangi bir yere yerleştiyseniz kayıt tarihleri 1-5 Eylül arası. Yerleştiğiniz üniversitelere kayıtlarınızı 1-3 Eylül arası E-Devlet bilgilerinizle E-Devlet sisteminden yapabilirsiniz. E-Devlet'ten nasıl kayıt yapılır, e-kayıt nasıl yapılır? Bununla ilgili kanalımızda videolarımız var. Şöyle e-kayıt kimler yapabilir, kimler yapamaz? Linkini bu videonun açıklamalar kısmına da bırakırız. Tekrardan yeni videosunu da çekeriz. Şurada da videosu var. Yerleştiğiniz üniversiteye e-kayıt nasıl yapacaksınız? E-Devlet'ten kayıt nasıl yapacaksınız? Kayıt adımlarını gösterdiğimiz videomuzun linkini bu videonun açıklamalar kısmına bırakırız. Videosunu izleyerek kayıtlarınızı 1-3 Eylül arası yapabilirsiniz. 1-3 Eylül arası E-Devlet'ten kayıt yaparsanız yerleştiğiniz üniversiteye kayıt için gitmenize gerek yok. Herhangi bir evrak vesaire göndermenize de gerek yok. 1-3 Eylül arası E-Devlet'ten kaydınızı yapamazsanız yerleştiğiniz üniversitenin sitesine bakın. Başka nasıl kayıt yapabilirsiniz? Yerleştiğiniz üniversitelerin sitesinde mutlaka duyuru vardır. Kayıtlarla ilgili duyuru vardır. 1-5 Eylül arası yine kaydınızı yapabilirsiniz. Üniversiteye giderek kayıt yapmanız gerekebilir bu durumda. Kayıtlarınızı buradaki tarihler içerisinde E-Devlet'ten yaparsanız sizler için daha iyi olur. Üniversiteye kayıt için gitmenize gerek kalmaz. Hem de evrak göndermenize de gerek yok. Şimdi öğrenci sistemimize giriş yaptık. Biraz zor oldu ilk saatler olduğu için. Tercih sonuçları yeni açıklandığı için biraz zor giriş yaptık. Tercih sonuçlarımıza nereden bakacağız? Sonuçlarım kısmından bakacağız. Şöyle sonuçlarıma tıklayalım. Şurada 2025 Yükseköğretim Kurumları Sınavı YKS yerleştirme sonuçları kısmına bakacağız. Şuradan görüntülüye tıklayarak sonucumuza buradan bakacağız. Şimdi en heyecanlı yer burası. Yerleşip yerleşemediğinizi buraya tıkladığınızda göreceksiniz. Tercih sonucunda herhangi bir yere yerleştiyseniz şu şekilde görünecektir. Yerleştiğiniz üniversitenin adı burada. Hangi tercihinizde yerleştiniz burada görüyorsunuz. TYT ile yerleşmiş, puan türü, yerleştiğiniz puan türü burada görünüyor. Kaç puanla yerleştiniz? Ek puanlı yerleşmiş bu öğrenci bakın. Yerleştiyseniz sonucunuz bu şekilde görünecektir. Tercihler sonucunda yerleşemediyseniz de maalesef şu ekran görünecektir. Bir yükseköğretim programına yerleşemediniz bilgisi görünecektir. Tercihler sonucunda herhangi bir yere yerleşemediyseniz ek tercihleri bekleyin. Ek tercihlerde tekrardan tercih yapabilirsiniz. Peki ek tercihler ne zaman olur? Eylül ayı ortalarına doğru olur. 15'i 20'si civarı olur. Bizler zaten hesaplarımızdan bilgisini paylaşırız. Kanalımızı takipte kalın. Ek tercihlerde tekrardan tercih yapabilirsiniz. Nasıl tercih yapacaksınız bu konularda da video paylaşırız.
Bu tercihlerde yerleşemediyseniz ek tercihlerde tekrardan tercih yapıp tekrardan deneyebilirsiniz. Yani yerleşemediyseniz üzülmeyin arkadaşlar. Ek tercih hakkınız var. Şimdi yerleştiğiniz üniversitelere kayıt yapacaksınız. Kayıt tarihleri 1-5 Eylül arası, 1-3 Eylül arası E-Devlet'ten kaydınızı yapabiliyorsunuz. Bununla ilgili zaten videolar yine paylaşacağız. Kanalımızda da videolarımız var. E-Devlet'ten nasıl kayıt yapılır? Yerleştiğiniz üniversite açık öğretim ise açık öğretim fakültelerine nasıl kayıt yapacaksınız? Bununla ilgili kanalımızdan videolarımız gelecek. Anadolu Üniversitesi için zaten çekmiştik arkadaşlar videosunu. Şuradaki videomuzu izleyebilirsiniz. Tercihler sonucunda Anadolu Üniversitesi'nde yerleştiyseniz şurada ilk kayıt Anadolu Üniversitesi'nde nasıl yapılır videosu var. Bunu izleyerek kayıtlarınızı yapabilirsiniz. Aynı şekilde İstanbul Üniversitesi ve Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi için de videolar çekeceğiz. Bugünlerde yayınlarız. Bugün yarın gibi yayınlarız. İstanbul Üniversitesi veya Atatürk Üniversitesi'nde yerleştiyseniz de yine videolarımızı izleyerek kayıtlarınızı yapabilirsiniz. Açık öğretim fakültelerine yerleştiyseniz kayıt için üniversiteye gitmenize gerek yok. İnternetten yapılabiliyor kayıtlar. İnternetten veya E-Devlet'ten yapılabiliyor. Zaten videolarımızda bunları anlatacağız. Her üniversite için ayrı ayrı kayıt videosu çekeceğiz. Hangi açık öğretim fakültesinde yerleştiyseniz kaydınızı ona göre yapabilirsiniz. Kanalımızı takipte kalın arkadaşlar. Umarım çoğunuz yerleşmişsinizdir. Hangi üniversitelere yerleştiniz? Videonun altına yorumlara yazın. Kaç puanla yerleştiniz? Sıralamanız kaçtı? Kaç sıralamayla yerleştiniz? Bunları yazın. Bizler de görmüş oluruz. Diğer arkadaşlarınız da görmüş olur. Videonun altına yerleşip yerleşemediğinizi yazın. Sevincinizi bizler de paylaşmış oluruz. Hangi üniversiteye yerleştiniz veya yerleşemediniz mi bunları yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi örgün bir üniversiteye yerleştiyseniz ve açık öğretime kayıt yapmak istiyorsanız öncelikle yerleştiğiniz örgün üniversiteye 1-5 Eylül arası E-Devlet'ten kayıt yapmanız gerekir. Öncelikle yerleştiğiniz YKS ile yerleştiğiniz üniversiteye kaydınızı yapıyorsunuz. 1-5 Eylül arası kaydınızı yaptıktan sonra açık öğretime sınavsız ikinci üniversite kaydıyla kayıt yapabilirsiniz. Sınavsız ikinci üniversite kayıtları nasıl yapılır? Şurada videosunu paylaştık. Kayıt tarihleri de burada yazıyor. Öncelikle yerleştiğiniz YKS ile yerleştiğiniz üniversiteye 1-5 Eylül arası kaydınızı yapacaksınız. Ardından açık öğretime sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Şuradaki videomuzu da mutlaka izleyin. Sınavsız ikinci üniversite kaydı nasıl yapılır? Burada her üniversite için ayrı ayrı videolarını paylaştık. Bu videomuzun altında linkleri var. Linklerini bu videonun açıklamalar kısmına da bırakacağız arkadaşlar. Öncelikle YKS ile yerleştiğiniz üniversiteye kaydınızı yapacaksınız. Ardından sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Durumunuz bu şekilde ise de bu şekilde hareket edeceksiniz. İşlemlerinizi bu şekilde yapacaksınız.
Videomuzun şimdilik sonuna geldik. Kanalımızı takipte kalın, mutlaka takip edin. Buradan üniversite kayıtlarıyla ilgili olsun, kayıttan sonraki süreçlerle ilgili olsun videolarımız gelmeye devam edecek. Ek tercihlere kaldıysanız ek tercihlerle ilgili de videolarımız gelecek. Kanalımızı mutlaka takip edin arkadaşlar. Buradan her konuda açık öğretim bilgilerini paylaşıyor olacağız. Tercihler sonucunda yerleşen arkadaşları tebrik ederiz. Açık öğretime yerleştiyseniz de kanalımızı mutlaka takip edin. Yerleşemeyen arkadaşlar da ek tercihleri beklesinler. İnşallah ek tercihlerde onlar da istedikleri yerlere yerleşirler. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.